Merhaba, ben Doktor Zeynep Mısırlıgil. Bugün sizlerle allerji nedir, polen alerjisi nedir ve polen alerjisinde hangi yakınmalar görülür? Bu konuları konuşmak istiyorum. Vücudumuz normalde zararsız özelliği olan maddelere karşı, bakın böyle sevimli kedi, köpek, polen, gıda, bir sürü çeşitli, birçok kişiye zararsız olan bu maddelere karşı bir anormal yanıt görülürse buna allerji diyoruz. Allerji olarak adlandırdığımız bu özel tip cevabı oluşturan maddelere de alerjen denir. Alerjen, polenler de bir alerjendir. Fakat sadece polenler alerjen değil, aynı zamanda ev tozu akarları, sevimli ev hayvanları, hamam böceği, mantar sporları da alerjenler arasındadır. Özellikle bu alerjenler solunum yoluyla alınan alerjenlerdir. Polenler de solunum yoluyla alınan dış ortam alerjenleridir. Ama iç ortam alerjeni olarak da ev tozu akarını, evcil hayvanları, hamam böceğini ve küf dediğimiz mantar sporlarını sayabiliriz. Mantar sporları aynı zamanda dış ortamda da alerjik etki gösterebilir. Mesleki alerjenler olarak da özellikle lateks eldivenler, biz doktor meslektaşlarımda sık görürüz. Pudralardaki lateks antijen partikülleri havaya karışarak solunum yoluyla da alerjik reaksiyon yapabilir. Ama lateks temas yoluyla da alınarak alerjik reaksiyon yapabilir. Sadece lateks temas yoluyla giren bir alerjen değildir. Kobalt, potasyum dikromat gibi birçok kontak duyarlandırıcılar da ayrıca temas yoluyla alerjiye yol açarlar. Alerjenler sistemik yolla da girebilir. Özellikle polen alerjisi olan kişilerde polen mevsiminde bazı besinler, özellikle yeşil yapraklı besinler, bazı meyveler de alerjiye yol açabilir ki sık polen alerjisi dışında alerjiye yol açan besinler süt, yumurta, kuru yemiş, buğday, ceviz, soya, balık, kabuklu deniz ürünleri gibi birçok çeşit sayılabilir. Sistemik yolla alerjiye yol açan diğer bir önemli alerjen de ilaçlardır. Özellikle antibiyotikler, antikonvülzanlar yani epilepsi, sara nöbeti için kullanılan ilaçlar, ağrı kesiciler ve monoklonal antikorlar çok sık alerjiye yol açan ilaçlar arasında sayılabilir. Şimdi yaz geliyor, böceklerin, arıların çıkacağı mevsim yaklaşıyor. Venomlar, özellikle arı alerjisi de sistemik yolla kişilerde alerjiye yol açan önemli bir alerjendir. Alerjiyle ilişkili hastalıklarda Özellikle şöyle bir göz atacak olursak, solunum yolu, deri sistemi ve bazen de ilaçlar alınaraktan veya besinlerle veya bazen çok nadir de olsa polenlerle sistemik alerjik reaksiyon görülür ki biz buna anafilaksi diyoruz. Bu alerjik olaylarda immünoglobulin E dediğimiz bir antikor rol oynuyor ve bu antikorla oluşuyor bu hastalıklar. Ve bunları kolaylaştıran genetik bir yatkın doğan bazı kişiler doğarlar. Bunlara atopik kişi diyoruz. Bu genetik olarak yatkın kişilerde işte çevresel bir risk faktörüyle karşılaştıklarında bazı kolaylaştırıcı, tetikleyici faktörler de ortamda olursa inflamasyon meydana gelerek alerjik hastalık ortaya çıkıyor. Gelelim konumuz olan polenlere. Polenler nedir? Bu konuda diğer videoda çok detaylı bir bilgi aldınız. Şubat ve Mart döneminde ağaç polenleri, Nisan, Mayıs, Haziran hatta çayır poleni, Haziran, Temmuz'a kadar uzanan dönemde tahıl poleni, Eylül, Ekim'de de yabani ot polenidir. Eğer bir polen alerjiniz varsa, özellikle bu aylarda yakınmalar oluyorsa acaba bu bitki türüne ait bir alerjim var mı diye aklınıza gelebilir. Çok az bir miktarda bir polen bazı kişilerde duyarlıysa kişi semptoma yol açabilir. Ama ilk temasta duyarlı olmayan bir konakta duyarlı değilse hiçbir semptom, hiçbir şikayet yoktur. Yani polen herkeste alerji yapar diye bir kural yok. Ancak atopik yapılı, genetik yatkın kişilerde alerjiye yol açabilir. Duyarlı bir konakta çok az bir miktarda polenle karşılaştığında da eğer kanda IgE'si fazla değilse hafif alerjik semptom görülebilir. Ama tekrarlayan temaslarda polen yükü çok fazla olduğunda aşırı duyarlı bir konak geliştiyse o zaman onda çok ağır semptomlar görülebilir. Halk arasında polen alerjisi, mevsimsel alerji, saman nezlesi, bahar nezlesi, bahar alerjisi gibi terimlerle adlandırılmaktadır. Bu dönemde görülen şikayetler özellikle sürekli bir hapşırık, burun akıntısı, burunda kaşıntı, burunda tıkanıklık, geniz akıntısı, bazen gözlerde kaşıntı, göz etrafında şişlik, gözlerde sulanma, kızarıklık eşlik edebilir. Öksürük ve nefes darlığı, hırıltılı solunum olabilir. Eğer kişi astımlıysa bir atağa girebilir. Ciltte kaşıntılar, döküntüler çok nadir görülse de bazen dudakta şişlik, bir ödem, anjiyoödem deriz biz buna, görülebilir. Demek ki polen döneminde görülen alerjik hastalıklara şöyle bir bakacak olursak bizim adlandırmamız mevsimsel alerjik rinit olabilir, Konjonktivit olabilir, astım olabilir, deri alerjileri olabilir, anafilaksi çok nadirdir ama çok yoğun bir polen yüküyle karşılaşılırsa olabilir ve besin alerjisi de polen döneminde bazı besinlerle görülebilme riski vardır. Polen döneminde benim şikayetim var diye düşünüyorsanız, ne yapayım diye sorarsanız bu şikayetlere yönelik olarak aile hekimi, kulak burun boğaz uzmanı, göz hastalıkları uzmanı, göğüs hastalıkları uzmanı, dermatoloji uzmanı, yakınmalarınıza göre gideceğiniz hekimlerdir. Ama kesin tanı ve tedavi için immünoloji ve alerjik hastalıklar uzmanına gitmenizi öneririz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.